Zühre!
Ah Seyit, ne yapacağım ben? Sonsuza kadar koşamam ki. Seyit, yardım et bana. Derdim, dermanım Seyit.
Seyit. Oğlum.
Arabaya binin. Arabaya binin, kız gidiyor. Kız gidiyor.
Seyit, gitmeyeceğiz peşinden.
Nasıl gitmeyeceğiz? Kız gidiyor anne.
Seyit kendine gel. Kendine daha fazla eziyet etmene izin veremem. Ne kendine ne de o zavallı kıza.
Ne diyorsun anne?
O yanında oldukça sana da ona da rahat huzur yok oğlum. Anlıyor musun beni? Zühre bunu biliyor, o yüzden gitti. Sen onu 100 kere alsan da her seferinde gidecek. Ne yaparsan yap gidecek. Seyit, seni sevdiği için gidecek oğlum. Bak bana. Oğlum bak bana. Seyit, anla artık.
Annen haklı Seyit, hadi. Hadi gel. Hadi gel.
Bırakın ya.
Seyit. Seyit. Hadi gel.
Ah bir fırtına çıksa şimdi. Deniz kabarsa, dalgalar beni alsa. Çok uzaklara, hiç bilmediğim kıyılara bıraksa. Orada beni kimse bilmese, tanımasa. Uzak diyarlarda kaybolsam sonsuza kadar.
Hoşça kal Seyit. Hoşça kal sevdiğim.